Yeter bu kadar beklediğim, göz altında değilim, bir şey değilim.
Efendim lütfen bizi zor durumda bırakmayın.
Bizi rahatsız etmeyin.
Göz altında mıyım Sayın Başsavcım? Polis bekletmek ne demek?
Bunların hazırlanmasını bekledik. Bak bakalım güzel olmuş mu?
Bu ne?
Turan Ersoy'un içeri girişinden Yurdal Sargun'dan aldığı rüşvete kadar olan her şey. Dahası da var. Hastanedeki hemşire ve hasta bakıcıyla da konuşacağız. Bakalım neler karıştırdın. Hepsini tek tek öğreneceğiz.
Ne zamandır biliyorsun?
Çok olmadı.
Oktay nasıl söyledi sana böyle bir şey? Saklamak için o kadar çok şey yaptı ki.
O söylemedi aslında. Yani ben durumdan şüphelenince biraz sıkıştırdım. Aramızda bozuktu biliyorsun zaten sen de.
Niye kimseye bir şey söylemedin? Bana bile.
Meryem, ben öğrendiğimde yani sen çıkmıştın. Dava sırasında öğrenmiş olsam her şey başka olurdu gerçekten. Ama çıkmıştın artık, senin kararındı, sizin kararınızdı. Ben de karışmak istemedim. Avukat Beliz Bilen, başsavcı müsait mi?
Rahatsız etmeyin dedi. İşi ne zaman biter bilmiyorum.
Komiserim.
Savcı Oktay Şahin mi var içeride?
Komiserim söyleyemem.
Ben de aynı davayla ilgili ifade vermek istiyorum. Başsavcı Bey'e iletirseniz eğer Oktay Şahin hakkında önemli bilgilerim var.
Bunların hepsi sadece iddia, kanıtlanmış, ispatlanmış bir şey yok.
Davalar iddialar üzerine açılır. Başka işlerle uğraşmaktan savcılığı unuttunuz tabii.
Şu an özgür olduğumu bilecek kadar savcıyım. Merak etmeyin.
Ben diyene kadar değilsin. Burada yazılanların hepsinin teker teker hesabını vereceksin.
Ama gitsem hiçbir şey yapamazsınız.
Başsavcım.
Burada bekleyeceksin. Bu konuşma daha bitmedi.
Bana çay tost bir şey ayarlayın.
Emredersiniz.
Abi.
Ne oldu? Bir şey olmuş.
Yo.
Oğlum o zaman bu surat ne? Niye sokturuyorsun kendini rica minnet buraya? Bana bak, sen yoksa abiyi mi özledin? Ha? Güçlü deli etme beni. Bir şey olmuş. Bana bak, umduğun gibi geçmedi mi? Ha?
Orası öyle. Umduğum gibi geçmediği kesin.
Burcu ile ilgili değil. Başka bir şey öyle mi?
Yok abi. Avukatın dediği gibi hemen seni çıkaramayacakmışız. Ben onu demeye geldim.
Savcı neredeymiş?
Savcılıktaymış.
İyi.
Tutuklayacaklar belki.
Salarlar. Niye tutacaklar?
Belki dedim abi. Sonuçta başka suçları da var.
Evet, artık gitmemiz gerekiyor.
Oğlum sen niye müebbet yemişim gibi bakıyorsun bana? Ha?
Yok abi. Öyle. Ee, ben buradayım zaten. Görüşürüz.
Kızım, sen başımıza nasıl bir canavar musallat ettin farkında mısın?
Geçerli sebeplerim vardı. Saklamak zorundaydım.
He. Pişman değilsin yani. İnşallah birileri sen sakladın diye ölmemiştir.
Anlamadım.
Anlarsın. Ya da inşallah hiç anlamazsın. Öyle bir şey yoktur.
Siz ne demek istiyorsunuz? Ne ölümünden bahsediyorsunuz?
Meryem Hanım, imzanızı alabilir miyim?
İyi misin? Ben bir otoparka ineceğim. Sen Meryem çıkınca haber verirsin bana, olur mu?
Görevine iaden için elimden geleni yapacağım. Bu davada sana ihtiyacımız olacak.
Meryem, iyi misin? Değilim. Belki Savaş'a söylediğimde...
Oğlum kalem nerede?
Efendim bilmiyorum. Yani savcı bey benden bir şeyler istemişti onlara...
Ben size demedim mi buradan ayrılmayacaksınız diye? Buranın anahtarı nerede?
Üzerindeydi.
Çabuk git bul neredeyse.
Heh, Habib abi gel.
Çekil, çekil. Ambulans! Ambulans çağırın.
Nasıl kaçıyor bu adam buradan ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.